Okay.
Abi Oğuzhan gene A F K abi, replay'in ya.
Oğuzhan'ı replay'in abi. Replay abi.
Ya Allah'ım ya.
Duvar var.
Oha amına koyayım, her taraftalar.
Spike A'da düştü.
Haha. Salak amına koyayım. Aptal olmuş.
Bak Kaya'nın canı çok az. yetmiş vurdum. yetmiş bir.
Dolduruyorum.
Dönün bence. Direkt kurun sonra. Hiç beklemeyin bu arada. Direkt girin sayda.
Ya bu ne yapıyor ya?
Run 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 run.
otuz saniye.
Go side. Plant. Fight. Kayo yedi.
Burada burada.
Yerinde.
Ananın amı ya. Yuh. Ya bana dikkat edin yukarı.
Phoenix ölecek abi. Phoenix'in üstüne.
Mid var ha.
Dolduruyorum.
Ay ananı sikeyim ya.
Nasıl satayım?
One ten on
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Doğukan'ın eğimi tutacak eğimi gördünüz mü arkadaşlar?
Amına kodumun salağı.
Uh, top.
Oğlum salak lan bu Phoenix.
He's top.
Oğuzhan düşme ha orada.
Coming from the back probably.
Arka gelecek Oğuzhan. Aynen o taraftan. Helal. Atla bakayım aşağı, atlıyorum. Aha aha. Atlayacak da Hasan. Oyundan daha önemli.
Lan çıksana.
<laughs>
Ay sikeceğim Ozan ya.
Sage, can you heal?
Of. I'm dead.
I already seen him.
Duvar varsa.
Öldüm amına koyayım ya. Kanka yüz bak yüz on Sage.
Sage şuradan bakacak.
Oğlum bunun duvarı bitmiyor.
Spike A'da düştü.
Bizim takım ne yapıyor? Olsan ultiye ulti at. Spike'a kiraya. Çabuk çabuk hızlı oğlum, A'da kimse yok.
Arkalayacak arkalayacak. Dur dur dur. Kanka A'da nereye yok?
Varmış lan.
Adamlar boşuna mı bekliyor oradan bana? Sağında.
Bir düşman kaldı.
Tamam.
At körü.
Plant, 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 plant.
Planted bro, planted. Planted bu arada yanlış kelime. Kuracak, kurdu anlamına geliyor. E D takısı geçmiş zaman takısı.
Good job.
O da orada. Şurada bir yerde olabilir.
Boş.
Tamam, burada değil.
Duvar çekti. Sağlı sollu.
Bir düşman kaldı.
He's in the back.
Oha ya. Bizim Phoenix bot ya.
Atladı.
M V P'leri bende. Hadi bakalım.
M V P is my. Ne iş?
Phoenix, Phoenix var ya, altı yaşında bir çocuk benim.
Dayı A girin. Spike düşerse falan ben alırım, direkt B'ye kurarım. Nasıl taktik mi?
Tamam.
Ama biriniz böyle dönmeye meyilli kalın da geride oynayın.
O zaman Muhsin'le ikiniz oynayın. Muhsin
Guys,
Spike'la önden gitsin
kör atar.
go be with Omen.
biri. Kurarsanız kurarsınız. Ben hiç ses vermeyeceğim buradan. Ananı yakalandık. Ben döneyim de çözmesin.
Duvarını attım.
Abi B'de adam yakalandı anasını, yine de buraya şey atıyor.
Beyler dönelim. Back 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 back.
Rotate.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Sen gül, gülme ve eğlenme kısmını sen kendine saygı Phoenix.
Format attım.
Smokluyorum. Smokladım girin.
Ultim hazır.
Dolduruyorum.
Spike'ı yerleştir.
Kur musun?
Spike'ı yerleştir.
Kuruyoruz işte lan.
Someone's flanking.
Dolduruyorum.
Ortada bir...
Back back.
Kanka midde. Two.
Where is it Chamber?
Ölmeyin, ölmeyin, gitmeyin. Kim nereye sıkıyor?
Vay ibne.
Patlar bu bomba.
Bir düşman kaldı.
Git.
Henüz
Kur buraya.
Bir rotate.
Olsan bu taraftan gelebilir ha.
Gelsin.
Hayır.
Ben de böyle pusarım.
Tepene dikkat et de. Oradan geleceğimi pek zannetmem de dur bakalım. Oğlum bu adam bıçağı ne güzel amına koyayım ya. Katanası var adamın.
Hah burada.
Aynen. Chamber'ın baktığı yerden.
Aşağıda.
B'de düşman var.
On spike, on spike.
Q.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Tamam tamam çözmüyordur. Sakin ol.
İşaretledim işaretledim yerde.
Çözemedi çözemedi.
Bay bay. <laughs> Ananı.
Aa!
Good job.
Ah be.
Ulan be. Neyse adama kill gitmiyor en azından.
Ulan az.
Değiştiriliyor.
Kill.
Ama bilmiyor ki karşı o şey bizim takımdaki Omen da ben oynayayım. Amına koyayım duvarı kes.
Ya.
Ananı sikeyim düşeceğim diye korktum.
<laughs>
Duvarın yarısı yok. Mid'den çok kişi giriyor. Mid'den iki kişi. Aşağıda da var Doğukan.
Kanka.
Aşağıda da sağda da var. Çıkma ya. Ananı sıç.
Hay amına.
Orada da var.
On A. Uh, B, B, B.
ISO B'ye dönmüş.
Spike yerleştirildi.
Ya.
Oğlum
Someone's on A too.
Vandal çekmişler ya. Kalkan çekmeden. Var ya canları az ha. Alma şansınız var.
Kanka bu Kayo atlayıp atlayıp duruyor.
Hızlı refleks atmanız lazım sadece.
Evet. Ya I S O'ya otuz vurdum amına koyayım.
B'de düşman var.
Aynen oradan vurursun.
Affedersin.
Bir düşman kaldı.
Ha helal. Vandalı var onda. Tamam.
Tamam tamam.
Çok iyi.
Helal. Abi hızlı hızlı bitirelim.
Takım iyi ya.
Dolduruyorum.
Güzel artı verecek mi maç sanki?
Evet.
Aptal. Kim atladı?
Peki sırada ne var?
Biri atladı aşağı amına
<laughs> Ben.
Şaşırtmaca mı?
Gel.
koyayım. O zaman sen bir git işini hallet. Maçta çıkma da.
Şaşkın hazır. Biraz hareket. Birini bulduk. Yakar.
Mid clear.
B B B B.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Saçları gitti.
Ne oldu? Tamam. Vurduklara şekle bakın oğlum Allah aşkına ya. Muhsin baksana.
Ha.
Bu ne oğlum?
Gerçekten
Evet.
Hadi
Yapıyorlar bu sporu
işe
artık.
ya.
yarayacağını mı sandın?
Nice.
Savunucular kazandı.
G G.
Eğlenceliydi.